Bakalım buraya. Uyku saati geldi. Hayır olamaz, geliyor. Aç hemen kapıyı.
Hemen odaya kaçalım kardeşim, yürü yürü. Geliyor manyak kadın, kapıları kapatmayı unutma.
Olamaz, inşallah içeri giremez. Kapıdan geçemez inşallah.
Kapıyı kilitledin değil mi kardeşim? Kapıya vurmaya başladı. Olamaz olamaz. Kıracak kapıyı şimdi. Hayır.
Ya bu kapı çok sağlam, kıramaz da bir problem var. Ben bu kapıyı kilitlemeyi sanırım unuttum.
Ne, unuttun mu? Ulan senin kafana tüküreyim ben.
Sizi şapşal veletler. Kapı açık kalmış.
Bu da ne böyle? Kolu ve kafası yok oldu kapıdan geçerken. Hı.
Umarım kolu ve kafası geri gelmez. Böylece bizi de öldüremez. Hayır hayır. Olamaz, geri geldi. Sizi şapşallar. Burada ikiniz de öleceksiniz. Allah, öldük galiba abi. Şu dikenli bıçaklara bak. Birazdan kafamıza indirecek. Gelin bakalım buraya.
Evet, çocuklar uyumuş mu bakalım bir. Kontrol edelim.
Ay Arda Bey merhaba, hoş geldiniz. İşte bu. Babam bizi kurtarmaya geldi. İşte bu.
Merhaba merhaba. Çocuklar uyumadı mı hala ya? Allah Allah.
Ay sormayın Arda Bey ya. Uyuyun uyuyun diyorum, laf dinletemiyorum. Benim sözümü hiç dinlemiyor bu eşek sıpaları.
Ne, sizin sözünüzü dinlemiyor mu? Vay terbiyesizler vay. Ben şimdi kulaklarını çekerim onların. Ee, ne oluyor ya? Baba yalan söylüyor. Bu kadın bizi öldürmeye çalışıyordu.
Evet babacım ya, yalan söylüyor sana, kandırıyor seni, inanma bu korkunç kadına. Ay Arda Bey, ben sizce çirkin miyim? Bunlar bana korkunç kadın diyor. Çok kötü şeyler söylüyor, üzüyorlar beni.
Ne, sizi mi üzüyorlar? İnanmıyorum ya. Vay terbiyesiz veletlere bak. Ben onların kulağını çekerim şimdi. Siz aşağı inin. Kendinize güzel bir çay hazırlayın. Bana da bir kahve yapın. Ben hemen geliyorum şimdi. Siz hiç merak etmeyin.
Ay olur olur Arda Bey, sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben hemen aşağı iniyorum.
Oğlum niye üzüyorsunuz he? Niye üzüyorsunuz bakıcı kadını? Mis gibi gelmiş sizin gibi eşek sıpalarına bakıyor kadın. Allah Allah ya, daha ne istiyorsunuz he?
Ya baba anlamıyorsun, o korkunç bir kadın. Senin yanındayken farklı, bizim yanımızdayken farklı.
Evet baba, gerçekten anlamıyorsun. Eğer bizim yanımızdaki halini görsen bir saniye bile evde tutmazsın onu, hemen atarsın. Oğlum salak salak konuşmayın, o çok iyi birisi. Ben onu çok seviyorum. Hatta evlenebilebiliriz onunla.
Hayır babacım, ne diyorsun sen ya, Allah Allah, kafayı mı yedin sen?
Evet babacım, biz bunu istemiyoruz. Hayır ya, biz annemizi istiyoruz. Annemi özledim ben. Artık bakıcı kadına alışın.
Bundan sonra bizimle kalacak. Hem de sonsuza kadar. Çıtınızı dahi çıkartmayın. Eğer onu üzerseniz ben de sizi üzerim.
Of baba ya of, anlamıyorsun işte. Ama bir gün anladığında bizden özür dileyeceksin.
Evet ya evet, görürsün, özür dileyeceksin benden. Şimdi bakıcı ablanızla konuşacağım. Gelip size hikaye okuyacak, siz de uyuyacaksınız. Hadi bakalım.
Hayır ya, istemiyoruz onu. Gelmesin işte, gelmesin, korkuyoruz biz ondan.
Evet ya evet, gelmesin işte. Of ya of, nefret ediyorum o kadından. Ya canım benim, merak etme. Çocuklara dersini verdim ben. Sana biraz ayıp etmişler, terbiyesizlik yapmışlar. Ama ben onlara kızdım. Bundan sonra sana daha dikkatli davranacaklar.
Ay çok teşekkür ederim Arda Bey. Gerçekten çok kibar, çok nazik, çok centilmensiniz. Çocukların suçu yok yani. Onlar da çocuk sonuçta, değil mi?
Evet evet ya, siz de çok anlayışlı bir hanımefendisiniz. Gerçekten sizin gibi iyi insanlar zor bulunur. O yüzden hep bizimle kalmanızı isteyeceğim. Çocuklara hep siz bakın. Çocuklar da sizi çok sever. Ben de zaten sizi çok sevdim. O yüzden hep bizimle kalmanızı çok isterim.
Ay gerçekten mi? Olur olur. Ben de çocukları afiyetle yerim.
Ne? Çocukları afiyetle yer misiniz? Anlamadım.
Ay çok sevimli, çok iyi çocuklar. Yerim onları yani. Onları canımdan çok seviyorum. Ay şekerlerim benim. Eğer uyumadılarsa ben onlara gidip bir hikaye okuyayım. Ben de yani aramız pekişsin.
Vallahi harika olur. Onlar da sizin hikaye okumanızı bekliyorlar zaten. Harika olur gerçekten. Oh, ne kadar düşünceli birisi. Bu eşek sıpaların umarım değerini anlar bu bakıcılarının. Ben de evlenebilirim umarım. Gerçekten çok iyi birisi. Sanırım aşık oluyorum bu bakıcıya.
Hayır olamaz, geliyor işte. Geliyor yine manyak kadın geliyor abi, ne yapacağız biz şimdi?
Olamaz ya, of baba of, nefret ediyorum senden, başımıza bela ettin şu kadını. Of ya, istemiyoruz diyoruz, hala da başımıza bela ediyor.
Merhaba çocuklar, ben geldim. Beni özlediniz mi bakalım? He, size hikaye okumaya geldim. Hayır olamaz, imdat, yardım edin, öldürecek bu kadın bizi. Baba imdat, yardım et.
Evet babacığım, imdat, yardım et. Dikenli sopasını getirmiş yine, yarım kalan işini tamamlamaya gelmiş manyak.
Kapayın çenenizi. İkinizi de öldüreceğim burada. Buradan hiçbir yere çıkışınız kalmadı.
Hayır hayır, babam kurtarır bizi. Evde o. Sen bize hiçbir şey yapamazsın. Nefret ediyoruz senden. Bu evden gideceksin.
Bu evden gidecek birisi varsa o da siz iki veletsiniz. Nefret ediyorum sizden.
Hı, ne oluyor yine ya? Bu bağırış sesleri de ne böyle?
Aa imdat, yardım edin. Bu çocuklar beni İmdat, yardım edin.
Hı, ne diyorsun sen ya, ne dövmesi? Biz sana hiçbir şey yapmıyoruz. Kafayı mı yedin sen?
Evet ya, iftira atıyor bize. İnanmıyorum, kandıracak babamı.
Hı, ne oluyor burada ya bakıcı hanım? Ne oldu böyle? Bu sesler de ne? Niye bağırış sesleri geliyor burada?
Ay Arda Bey, çocuklara hikaye okumaya geldim. Ama beni dövdüler. Bana zarar vermeye çalıştılar. Sanırım oyun oynamaya çalışıyorlardı ama canım çok yandı.
Hayır babacım, yalan söylüyor. Yine canavar haline dönüşüp bize saldırmaya çalıştı. Elinde dikenli kanlı bir şeyler vardı. Bizi öldüreceğini söyledi.
Evet baba ya, manyak bu kadın, kafayı yemiş. İnanmıyorum ya. Ay bana korku hikayesi anlatmam için ısrar ettiler. Ben de yaşınıza uygun değil dedim. Sonra da bana saldırdılar işte böyle. Şimdi de kendi kendilerine korku hikayesi uyduruyorlar. Fakir Arda Bey, baksanıza.
Yalancı kadın, yalancı. Babamıza karşı dolduruyorsun bizi. Ne yani hanımefendi? Şimdi bunlar size el mi kaldırdı? Zarar mı verdi size? He? Bu çocuklar mı yaptı şimdi bunu?
Ay evet Arda Bey ya, ama önemli değil yani. Şakacıktan yapmışlardır onlar. Ben biliyorum onları. Aslında iyi çocuklar ama arada dövüyorlar beni. Hayır ya, sen bizi öldürmeye çalışıyorsun asıl. Allah Allah ya, biz bunu dövmüyoruz baba, nasıl dövelim biz bunu, koskocaman kadın.
Evet ya, koskoca kadın nasıl dövelim biz? El kadar bebeleriz biz ya, küçüğüz biz daha. Ben şimdi onların kulaklarından tavana asmayı, sonra da evden atmayı bilirim. Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin ne kadar iyi, ne kadar düzgün bir insan olduğunuzu çok iyi biliyorum. Böyle veletlere sizi yem etmem, merak etmeyin hanımefendi.
Ay gerçekten çok tabii anlayışlısınız, centilmensiniz Arda Bey. Çok teşekkür ediyorum size. Yani önemli değil ama isterseniz atın bu veletleri evden tabii. Biraz derslerini alsınlar, adam olsunlar yani. Şu an çok veletler, çok terbiyesizler. Bana çok ayıp yapıyorlar, bana vuruyorlar.
Evet evet, merak etmeyin. Ben onları adam edeceğim. Siz aşağıda bekleyin.
Ay tamam madem, ben aşağı iniyorum hemen. Ay sağ olun.
Ne yapayım lan ben şimdi size he? Ne yapayım? He?
Arkadaşlar biz de söylesek babam bize inanmaz. Bize yani Efekan ve Ali masum diyen herkes kanala abone olup videoya like atsın. Babam da bize masum diyen kaç kişi varmış görsün.
Evet arkadaşlar ya, evet. Bizi masum olarak gören herkes abone olup like atsın videoya. Ondan sonra da babam görsün kim masummuş kim canavarmış. Kesin sesinizi. Herkes abone olup like atsın, o zaman bakarız. Ama biliyorum ki siz suçlusunuz. Ne istediniz o masum bakıcıdan he? Ben ona aşıktım. Onu çok seviyordum. Onunla evlenecektik. Sizin yüzünüzden şimdi aramız bozulacak. Niye böyle yapıyorsunuz he? Siz benim mutluluğumu istemiyor musunuz? Ne biçim çocuklarsınız siz? Ne biçim? Ya baba anlamıyorsun. O senin gördüğün gibi birisi değil. Bizimle baş başayken görsen var ya. Defolun gidin lan bu evden. İkinizi de istemiyorum. Sizin gibi çocuklarım olmaz olsun be. Nefret ediyorum sizden. Neler diyorsun babacım, öyle şey mi olur? Biz senin evlatlarınız.
Bizi sokağa mı atacaksın? Sokaklarda mı büyüyelim? Ne istiyorsun ya?
Evet babacım, öyle şey mi olur? Biz senin çocuğunuz. Sen bizi sokağa mı atacaksın? Sokaklarda mı büyüyelim? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Sokak çocuğu mu olalım?
Çıkın sokağa, karton toplayın, dilenin, bir şeyler yapın. Umurumda bile değil. İstiyorsanız sokaktaki taşları kemirin. Siz o kadına böyle kötülük yaptığınız sürece bu eve giriş yok. O kadın çok iyi birisi. Ona kötülük yaparsanız böyle kötülük bulursunuz işte. İyi tamam, madem o bakıcı kadını bizim yerimize tercih ediyorsun, biz de defolup gideriz. Yürü kardeşim, gidiyoruz. Evi terk ediyoruz. Şimdilik sen kazandın kötü kadın ama göreceksin bu iş burada bitmedi.
Evet, göreceksin sen kötü bakıcı. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş burada bitti bile. Elveda çocuklar. İkinize de sokakta iyi yaşamlar dilerim. <laughs> Tabii birazdan korkunç bir kadın size saldırmazsa göreceksiniz siz.
İşte onlara dersini verdim. Hiç merak etmeyin siz.
Ay siz doğru olanı yaptınız Arda Bey. Merak etmeyin. Suçlarını anladıklarında geri gelip sizden özür dileyeceklerdir. Benden de tabii.
Evet evet, sizden özür dilemeden bu eve bir adım daha atamazlar zaten, merak etmeyin. Siz de burada kalabilirsiniz. Bir yere gitmenize gerek yok. Maaşınızı yatırmaya devam ederim.
Ay çok teşekkürler Arda Bey. Gerçekten çok iyi bir insansınız. Çok teşekkür ederim. <laughs> Zaten hiçbir yere gitmiyorum. Bundan sonra burası benim evim. Kimsenin değil.